Değerli arkadaşlar, diğer noktaları anlatırken hani dedim günümüzde de halen e, mezarlık olarak kullanıyor. Buralar kaya mezarlar, buralar güncel mezarlar. Şimdi geldiğimiz nokta yine bir e, katlı sistem bir mezar odası. Hemen şöyle üst tarafına baktığınız zaman o mezar odasının içerisini anlatan oradaki niş sistemi ve sekileri görüyorsunuz ve kanalı görüyorsunuz. Hemen şuradaki kanal dikkatinizi çekiyordur. Bu tür yerlerde kayalık alanlara denk geldiğiniz zaman bu kanallara bilin ki aşağıda buna benzer mezar odaları veya tünelli geçiş sistemleri, e, mezar odalarına giden sistemler vardır. Şimdi geldiğimiz noktada bakın burada bir farklı işçilik yapılmış. Burada bir sütun var. Sütun tabii kırılmış fakat iki tane manevi kapı olarak yine bir kapı yapılmış. Şimdi mezar içerisinde, mezarların içerisini gezmek istersek hemen sol tarafında geldiğimiz zaman e, bakıyorum e, burada birçok niş sistemi varken hemen şöyle sol tarafa baktığınız zaman oradaki zemindeki durumu e, anlatmama gerek yok. Henüz e, el değmemiş olan noktalar oralar. E, buraya bir işçilik yapılmış, e, temiz bir işçilik yapılmış. Hemen geldiğimiz noktada şurada iki tane niş sistemi konmuş ve bu ana kapının kapatıldığı, kayanın kapatıldığı e, alan burası. Şunlar bahsettiğim gibi zıvana geçmeleri, yani kilit noktaları kayayı buraya örtmek için. İçeriye geldiğimiz zaman e, bu şekilde bir oda. Fakat içerisi biraz karanlık gibi ama e, burası bir oda şeklinde çevrilmiş. Aslında e, duruma şöyle baktığımız zaman e, şu alanlar tahrip edilmiş, kırılmış. Yani şurada bir mezar alanı bulunmakta aslında ve burada bir mezar alanı ve bunun üzerinde biraz önceki videoda bahsettiğim gibi e, gene burada da katlı sistem e, me- mezar odaları mevcutmuş. E, ve buralar e, tahrip edilerek, kırılarak bir oda haline getirilmiş. Yani kullanım amaçlı haline getirilmiş. Dolayısıyla hani diyoruz ya, medeniyet medeniyet üzerine geldiği zaman buralar açılarak e, kendi çıkar ve amaçları için e, kullanmaya çalışmışlar. Şöyle genel yapısını ben göstereyim. Burası tavan kısmı kubbe şeklinde. Hemen e, duvarlara geldiğimiz zaman aslında buradan göremiyorsunuz ama şu noktalarda e, işçilikler var. E, bir çiçek süslemeleri, bezemeler yapılmış. E, aslında burası çok e, süslenmiş, özenmiş bir mezar odası kısmıymış. Hemen e, şuraya geldiğimizde de yine mezarlara atıf olarak bir niş sistemi e, yapılarak e, buraya betimlenmiş. Şuralar e, hediye konan noktaları ve burada da yine mezarları temsil eden e, sunakları, oymaları e, görmektesiniz. E, burası da gerçekten çok güzel bir mezar odasıymış. Dolayısıyla e, bundan sonraki Burada çekimlerimizi e, bitireceğiz. İnşallah diğer noktalarda, diğer noktalarda, diğer gözüme çarpan, e, dikkatimi çeken e, noktalarda da e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen aslında sağ tarafta da alanlar var. Tabi oralar henüz gün yüzüne çıkmamış. Oradaki zaten kanalı görüyorsunuzdur. Oymayı görüyorsunuzdur. E, bitkilerin alt kısmından yine aynı bu şekilde mezar odaları mevcut orada da. Evet arkadaşlar, e, buradaki programımı da bitiriyorum. E, diğer videolarda inşallah, diğer e, anlatımlarda, sunumlarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet diyorum.